Orayı yıkılmış. Pujlu. Dur lan. Ay şunu. Selam kameraman.
Selam.
Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'taki başarım, arbalestik başarımını aldım. Yani yaşta bir stil. Geçen videoda yapmaya çalıştığımız arbaleti yapamadık. Ben önceden kendi başıma tüm gün uğraştım yaptım. Yani oyun değil. Karpuzlu dondurmam da yanımda. Neyse, mermiler nerede kanki? Aa, hazırlamadım. Neyse videoya devam. Arkadaşlar ben şimdi mermileri buluyorum.
İki tane yerde var.
Ha?
Üç tane yerde var. Dört oldu. Koko.
Ha.
Al. Al.
Tamam, onu kullanırız.
Tut böyle tut. Ben sana mermileri toplayacağım. Tamam.
<laughs> Tam beni görüyor.
Seni görüyorlar.
Oha lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz kameranı.
Aha mermi. Ben şunu şuraya koyayım. Oraya bir karpuz. Arbaleti de görsün. Gel yerde yatarak yapacağım.
Tamam.
Keskin nişancıyım arkadaşlar.
Neye vuracaksın?
Şurada gol yazısı. Gol yazısını. Kaleyi. Hatta basket potasını da var.
Nerede ki basket potası?
Şu üstte var ya o ay yazısı.
Normal 100 olan mı?
Ha?
100 olan mı?
Hı hı.
Amiguri var şurada.
Allah ateş edemedim.
Hadi.
Rezil olduk. Kötü ateş et. En kötü ateşlerimden biri de.
Arkadaşlar.
Gördünüz. Çok iyiydi ya.
Arkadaşlar şurada. Şurada. Şurada.
Ah be atamadım.
Şuraya gitti.
Yine atamadım.
Şuraya gitti.
Oha lan iz bıraktı. Arkadaşlar şu an en kalın mermilerimden biri. Bunu kullanıyorum. İnşallah bir yeri kırmam. Aslında bunu kalınlar kötü ateş ediyor. Gördünüz. Hiçbir yere gitmedi.
Buraya gitti.
Kalın mı?
Ne? Ne diye ateş ediyor?
Kalın mermiler kötü ateş ediyor.
Şuraya gitti.
Şimdi siz görmeden bir mola vereceğim. Beni göstermeyin. Görünmüyor değil mi?
Tamam. Evet arkadaşlar görünmüyor. Şuraya. Şuraya.
Kamera.
Şuraya. Şuraya. Şuraya.
Bir dondurma molası veriyorum arkadaşlar ben.
Şuraya. Bir tane de şuraya.
Oğlum karpuz tadı geliyor lan.
Evet.
Erimiş ya tam karpuz gibi.
Arkadaşlar eğer Appendix'i seviyorsanız like atın ve abone olun. Eğer Volley'si seviyorsanız bu videoyu birisine paylaşıp like atın.
Sevmediğiniz halde de like atıp abone olun. Her türlü.
Hadi. Bak seni gösteririm ha.
<laughs> Hayır hayır. Yüzüm açık.
3 dakikada 2 dakika.
Şimdi mermileri topluyorum.
Arkadaşlar Korhan şurada yaptı ve oradan vurdu. Ve orada vuruyor. Şurada. Aşağı indi. Şuraya gitti. Şuraya gitti.
Nasıl gözümden çok kaybetsen
Aşağı indi. Şuraya gitti. Aşağı indi.
Oğlum ben yapamam şey. Mermi gitti. Ağa takıldı.
Yine aşağı indi.
Ağa takıldı ya.
Şuraya gitti. Şurada iz var. Şuraya gitti. Şuraya gitti herhalde.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bye bye.